Merhaba, benim adım Green'in kurucusu davitburnadze. Mtsheta bölgesi, Tsilkan köyünde yüksek teknolojili bir serayı dikkatinize sunuyoruz. Yaklaşık bir hektarlık bir alana sahip olup, verimli ve kaliteli ekimi garanti eden tam otomatik bir sistem tarafından kontrol edilmektedir. iki bin yirmi bir yılında kurulan bu sera, kaliteli ve güvenilir bir iş arayanlar için idealdir. Yüksek büyüme potansiyeline sahip yerleşik bir işletmeyi satın alma fırsatını kaçırmayın. Yüksek teknolojili ve tam otomatik bir sera elde etmek için ender bir şans. Mtsheta bölgesindeki Tsilkan köyünde bulunan yaklaşık bir hektarlık bu sera, verimliliği ve kaliteyi garanti ediyor. iki bin yirmi bir yılında kurulan Green Sera, gelişme potansiyeli yüksek hazır işletme arayanlar için ideal bir seçimdir. Sadece yüksek teknolojili bir seraya değil, aynı zamanda istikrarlı ve verimli bir işi garanti eden profesyonellerden oluşan bir ekibe de sahip olacaksınız. Gelişmiş ve güvenilir bir işletmenin sahibi olmak için bu fırsatı kaçırmayın. Şimdi bizimle iletişime geçin ve bir görüntüleme ayarlayın.